Bu. Efendim, din bilgisi insanı cehaletten kurtarır. Cehil küfre, ilim imana götürür. Bizde milletçe bir okumama zafiyeti var. Bunu okumaya döndürmeliyiz. Hazreti Allah "Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun." Allah Teala böyle diyor. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Bilenlerin içine katılabilmemiz için behemhal okumak, behemhal ulemaya sormak, danışmak, behemhal her gün biraz daha din bilgimizi arttırmak mecburiyetindeyiz. Sevgili Peygamberimiz, öğrenici olun, öğretici olun, dinleyici olun. Bu üç sınıf insana muhabbet edici olun, sakın beşinciden olmayın. Bunların dışında kalmayın. Bu nedenle Rabbim bu güzel günler yüzü suyu hürmetine bize ilmi nafi, ameli salih, ihlas ve vera ihsan etsin.